Ya hayır, o onun için e, bizim resim mezunu resim iş olarak geçiyor. İş teknik mezunlarını alıyorlar. İşte beslenme öğretmenleri falan, böyle farklı farklı branşlar. Teknoloji tasarım dersleri, ticaret öğretmeni başvurabiliyor.
Ben Tolga Aktaş, e, Mimar Sinan İlköğretim Okulu'nda sekizinci sınıf öğrencisiyim. Bu sene O K S'ye hazırlanıyoruz. O K S, Ö S S. Herhalde kırk elli yaşımızda okulu bitiririz.
Merhaba, ben Özkan Yayla, Mimar Sinan İlköğretim Okulu sekizinci sınıf öğrencisiyim. Ee, O K S'ye hazırlanıyoruz ama yani gerçekten benim gözüm korktu şu anda yani. Öğretmenlerimiz okumuş ama yani yine sınavlara devam ediyorlar. Gerçekten benim gözüm korktu yani, ne yapacağız? Biz şu anda sınavlara hazırlanıyorsak öğretmenlerimiz daha zor durumdadır. Yine biz e, güzel sanatlara hazırlanıyoruz. Yani ilk başta bizim sekizinci sınıf olduğumuz halde yani sene, sene başında yirmi tane öğretmenimiz yoktu. Ve bu yirmi tane öğretmenden bayağı bir açık oldu bizim. Derslerimize tam evet boş geçiyordu. Matematik, Türkçe yani branş, evet.
Branşlar.
Onlar yani boş geçiyordu.
Okulda artık o kadar bu sınav O K S, K P S S olayına o kadar gir, e, alıştık ki geçen müdür geldi benim odama, e, sınıfıma daha doğrusu. Ben de haftanın bir gün sekizlere girdiğim için test yapıyorum. Karşı çıksam da sonuçta çocuklar bir e, sınava hazırlanacaklar. Sınav, ders, e, derslik acayip sessizdi. Ne yapıyorsunuz siz dedi. Ben kendi masamda K P S S çözüyordum. Çocuklar O K S çözüyordu. Ben de şey dedim, körler sağırlar, birbirini ağırlar. Ve e, şöyle kötü bir durum da vardı. Birkaç tane öğrencim geldi. Gerçekten öğretmen olmak isteyen öğrencilerim ve onlar da o ışığı da görüyordum. Bana geldiler.
Sizi görünce vaz mı geçtiler?
Bana, benden şeyi rica ettiler. Hocam bizim yanımızda test çözmeyin çünkü bizim moralimiz bozuluyor. Biz bu mesleğe gel- ben de mesela çocukluktan beri sonuçta öğretmen olmak istiyordum. Ve daha sonra kendimi onların yerine koydum. Cidden kötü bir durum. Sonuçta benim karşımda da benim öğretmenlerim, o zamanlar beni eğiten öğretmenlerim sürekli test çözle, çözselerdi herhalde. Ben de muhakkak ki artık o mesleğe karşı bir soğuma olacaktı.
Evet.
Ya ve şu an Türkiye'de iki yüz bine yakın bir öğretmen açığı var ve yüz bin civarında da ücretli öğretmen çalıştırıldığını biliyoruz biz. Meslek artık bir, bir kendisini yitirmeye başladı.
Evet.
Çünkü bizim de sınıftaki duruşumuz zedeleniyor.
Evet.
Allah'tan e, benim öğrencilerimle aramdaki ilişkinin çok iyi olduğuna inanıyorum. Bundan dolayı da benim birçok öğrencim bunun bilincindeler. Mesela geçen Şubat atamasında e, üç tane ücretli öğretmendik biz ve iki tane e, sözleşmeli öğretmen gelmişti ve biz üçümüz de o kadar büyük bir stres yaşadık ki kim gidecek, kim kalacak e, ve Orada kalan kişinin ben olması beni çok üzmüştü ve müdürün bana yaptığı açıklama sen sekizlere giriyorsun, hani en azından bölünmeselerdi diye. Ama çocuklar mesela o kadar büyük tepki gösterdiler ki yeni gelen öğretmenler de sonuçta göreve yeni başlayan arkadaşlarımızdı.
Evet.
Dönemin sonu geldi. Hala daha çocuklarla çok fazla bir iletişime girebildiklerini zannetmiyorum. Çünkü çocuklar artık ciddi anlamda tepkililer.
Şimdi ücretli öğretmenlik yaparken bizlerin sorun yaşadığı gibi bundan öğrenciler de olumsuz etki- etkileniyorlar. Sevtap'ın da söylediği gibi sürekli öğretmen değişmesi öncelikle büyük bir problem. Ee, bir de şunu düşünün, ücretli öğretmenlikte herkes farklı branşlara girebiliyor. Ben matematik öğret- e, fizik öğretmeniyim ama matematik dersine giriyorum. Burada da büyük bir problem var. Yani ama kadrolu atarken beni matematik branşına atamıyor.
Öğrencilerin bize bakış açısı da şu. Öğretmenim siz de ne zaman gideceksiniz? İlk gittiğimde zaten okula, ben de ikinci okulumda çalışıyorum. Ee, bir senedir çalışıyorum ama ikinci okulumda çalışıyorum ve ilk gittiğimde de öğrenciler bana sorduğu soru şu oldu. Hocam siz de gidecek misiniz? E ben diyorum belli değil. Yani bu sürecimiz belli değil. Bundan önceki okulumda çalışırken de sürekli e, yeni göreve başladığım için bir hevesim vardı. Resim öğretmeniyim. İlk görev yaptığımda resim derslerine giriyordum ve süre, e, şey yapıyordum, sergi açtıracaktım öğrencilere. Bunun için bir çalışma içine girdim. Fakat daha sonra görevlendirmem sona erince ya bütün o şeyler, öğrencilerin hayalleri, benim hayallerim hepsi bir anda e, su yüzeyinde kaldı. Yani e, bir sonuca ulaşmadı. Daha sonra tekrar göreve başladım. Mesela İlköğretim Okulu'nda teknoloji tasarım derslerine girmeye başladım. Ve bu ders de aslında benim branşım değil ama atarken beni bu branştan da atamıyorlar. Yani e, resim öğretmeniyim. Ben kendi branşımı biliyorum. Bir teknoloji tasarım dersine ben de yetersiz kalıyorum. Çünkü bu ders yeni konmuş bir ders. O ders hakkında hiçbir bilgimiz yok. Bu ders bilmediğimiz bir şey hakkında nasıl biz öğrencilere bir şeyler verebiliriz? Yani e, bu konuda da çok yetersizlikler var. E, ve öğrencilerin her zaman bakış açısı, bunu söylediğim gibi öğretmen hala şu anda da sene sonu geldi, öğretmenim seneye devam edecek misiniz? Lütfen devam edin. Duygusal bağ kuruyorsunuz çocuklarla. Bu duygusal bağın sürecinde de çocuklardan sizden beklentisi var. Siz o çocuklardan dönüt almak istiyorsunuz. Onların bir yere geldiğini görmek istiyorsunuz. Ve o çocukların o dönütünü göremeyeceksiniz. Bu en çok yıkan, bizleri yıkan da bunlar yani.
Bunu bilmek de sizi yaptığınız işten
Bunu bilmek diyor. Yani çocuklar şunu soruyor. Öğretmenim seneye burada mısınız? Hayır bilmiyorum. Neredeyim bilmiyorum. Seneye ne olacak? Bu süreç belirsiz ve bunlar bizi yıkan süreçlerdir gerçekten ve bunlardan öğrenciler de çok etkileniyor. Ben o okula giden, o derse giren üçüncü öğretmenim. Dönemin başından beri üçüncü öğretmenim ben. Değişen.
Yani e, bu süreçte yaklaşımların, ailelerin özellikle çocukların özellikle yani bunların sahip çıkılmasını istiyorum ben.
Bir yabancılaşma var yani yaptığınız işe.
Yabancılaşma var çünkü gerçekten yani ben duygusal olarak yaklaşamıyorum çocuklara.
Öğrencilerin size, sizin öğrencilere, okula, ikinize.
Çünkü artık belli bir süreç sonra ben de görevlendirmem sona erdi ve açıkçası kimseyle vedalaşamadan gittim o okuldan.
Coğrafya ama ben sosyal bilgiler öğretmeni olarak görev yaptım. Ee, sosyal bilgiler öğretmenliğinde sekizinci sınıfta tarih dersi veriyorsunuz ama benim e, tarih pe- pek bir alakam olmuyor. Ama hani K P S S hazırlandığım için hani tarihe çok içli dışlı oluruz maalesef. Yani tarih bilgimiz artıyor. Yani bu bir çelişki. Açıkçası ben geçen sene altmış beş aldım K P S S puanları ama benim coğrafya öğretmenliği yapabilmem için seksen beş puan almam gerekiyor. Yani benim altmış beş puan alıp da e, herhangi bir milli eğitim okulunda ücretsiz öğretmen yapmam da çok çelişki yani.
K P S S sınavına girip bizi e, yetersiz görüyorlar. Yetersiz gördükten sonra tamam diyorlar. Biz de kabulleniyoruz. Tamam yeter, yetersiz diyoruz ama bize ücretli öğretmenlik veriyorlar. Ve bu ücretli öğretmenlikleri de genelde hep taşra kesimlere gönderiyorlar. Normalde Alsancak'ta veyahut da Güzelyalı'da pek fazla ücretli öğretmenlik yok. Yani burada e, nasıl olsa taşra kesimdeki velilerin pek fazla bu konuda bilgisi yok. Biz oraya gönderelim ama Alsancak'taki veyahut da daha üst seviyedeki ilçelerde e, bilgiler, şey, e, veliler bilgili olduğu için hakkını arayabiliyorlar ve bunu da çok iyi bir şekilde kullanıyorlar. Artı e, ben şu an ücretli öğretmenlik yapıyorum. E, iki bin dört mezunuyum. Askere gittim, geldim ve ücretli öğretmenlik yapmaya başladım. Hemen de e, bana şey üniversiteden almış olduğum öğrenim kredisinin borcunu istediler benden. Ve üç buçuk milyar lira geçen ayın yirmisinde yatırmam gerekiyordu. Ve gittiğimde ben ya dedim nasıl yatırabilirim? Aldığım maaş şu bu kadar, yani bir anda nasıl yatırabilirim? E sen sigortalı gözüküyorsun dediler. Onun için nereden bulacaksın? İster kredi çek, istersen borç al bir şekilde ve onu üç buçuk milyarı geçen ayın yirmisinde yatırdık. Böyle bir sorunumuz da var. Yani bize on iki günlük sigortalı gösteriyorlar.
Üç buçuk milyarı ne kadar sürede kazanabilirsiniz yaptığınız işte?
üç nasıl o?
Üç buçuk milyar ne kadar sürede elinize geçer?
dört, dört kere sekiz,
Bir ayda ne kadar geçiyor elinize?
üç yüz elli milyon.
üç yüz elli. Ya bir sene çalışmanız elinize içmeyeceksiniz.
on ay çalışmam lazım.
Bir sene çalışmanız lazım.
Evet. Fotosentez yapmamız lazım.
Maalesef komik yani durum.
Evet. Böyle bir durum da vardı.
Eve haciz geldi. Kardeşim Allah'tan çalışıyordu. Hemen bankadan bir öğrenimle harç kredisiydi.
Öğrenim kredisi yüzünden. Evet, hayır. Evet.
İşte ben de telefon ettim hatta, dedim hani böyle böyle ben çalışmıyorum. Hayır sen sigortadan bakmışlar. Sigortada görünüyorsun sen dediler. Hani ister bir günlük de sigortan olsa bunu ödeyeceksin. Ve borç şeyi yollandığı için de, haciz mektubu olduğu için de hepsini tahsil ediyor. Sana şeye vermiyor. Ödemelere bölmüyor. Yani taksitlendirme de yapmıyor.
Bir anda ne kadar
Evet. Benim de üç bin yedi yüzdü.
Ee, kardeşim bankadan benim için kredi çekti. Ben şu an dört yüz kırk milyon para kazanıyorum. üç yüz, iki yüz yetmiş milyonunu bankaya ödüyorum. Eylül'de bitecek bu. Ve şu an Haziran'da ben son maaşımı alacağım. Ve büyük bir olasılıkla da e, dört yüz doksan milyona yakın hesaplarıma göre, eğer tatil yapılmazsa, çünkü biz tatillerde de para alamıyoruz.
Şimdi benim merak ettiğim bir şey var.
Hı hı.
Sizin bir ayda elinize dört yüz yetmiş milyon veya yeni şeyle dört yüz yetmiş Y T L geçiyor.
O civarda. Hı hı. Hı hı.
Her gün gidiyorsunuz okula.
Evet. Yol.
Haftanın beş günü, ayda yirmi gün gidiyorsunuz.
Evet. Tabii, tabii.
Derslerinizin saatleri belli değil. Bazen sabah gidip akşama kadar okulda durabiliyorsunuz, değil mi?
yirmi, hı, evet.
Duruma göre.
Hı hı.
Evet. Bazen sabah üç derse girdiniz, akşam, öğleden sonra iki derse girdiniz, akşam üzeri girdiniz.
Hı hı, evet.
Peki bu zaman